Düşlerin aracılığıyla başka bir boyuta giriyor olabilirsin. Mistik rüyalar o kadar gerçeğe benzer ki gerçeklikten ayırt edilmesi zordur. Ayrıca rüya gördüğünün farkında olduğun, rüyalarında bir kontrol seviyesi uygulayabileceğin, geleceğe dair vizyonları gösteren kehanet rüyaları vardır. Rüyalar, psişik bir dünyaya adım atmanı nasıl sağlar? Üçüncü göz, psişik rüya görmenin yoludur. Alnın tam merkezinde yer alan üçüncü gözün, sezgilerinin ve psişik yeteneklerinin özüdür. Herkes uykuda olan psişik yeteneklerini uyandırmak için üçüncü gözünü kullanabilir ve bu doğaüstü yeteneklerden biri de psişik rüya görmektir. Aslında psişik rüyalar görmek, üçüncü gözünün açık olduğunun ilk işaretlerinden biridir. Psişik rüya görmek üzereyken üçüncü gözün açılır ve bedenine titreşimler göndererek rüya gören bedenini fiziksel bedeninden kurtarır. Rüya gören bedenin aynı zamanda astral bedenin olarak da bilinir. Daha sonra her şey hakkında gizli bilgilere erişebileceği, hatta ruh rehberleri gibi varlıklar ile iletişim kurabileceği beşinci boyuta girer. Üçüncü gözün açılırken psişik rüyalarına gözlerin arasında hafif bir baskı hissi eşlik eder ve ayrıca diğer duyularının keskinleştiğini hissedebilirsin. Ortalama olarak her insanın yaşam boyu en az bir veya iki kez psişik rüya gördüğü söylenir. Ancak psişik yeteneklerine uyum sağlamış olanlar psişik rüya görmeyi daha sık deneyimleyebilirler. Psişik rüyalar görmek için kendi üçüncü gözlerine dokunabilenler de vardır ve sahip olmak istedikleri psişik rüyaların türünü kontrol edebilirler. Psişik rüya türleri. Ruh yürüyüşü. Bu tür psişik rüya görme, kendini yatakta uyurken gördüğün ve aynı zamanda uyurken çevrende meydana gelecek olayları gördüğün vücut dışı bir deneyime benzer. Ruh yürüyüşü konusunda çok yetenekli olanlar tıpkı biri uyanıkken normalde yapabileceği gibi farklı yerlere yürüyebilirler. Hatta bazı mistikler beşinci boyutun yanı sıra dünyanın herhangi bir noktasına yürüyebilirler. Bilişsel rüyalar. Kehanet rüyaları olarak da adlandırılan bilişsel rüyalar, gelecekteki bir olayı öngören rüya türüdür. Bilişsel rüyalar genellikle bir psişik tarafından çözülmesi gereken çok sayıda sembole sahiptir.
Telepatik rüyalar. Bu, başka bir kişinin bilincine dokunabileceğin bir rüya türüdür. Telepatik rüyalar yoluyla başka birinin zihnine girebilir ve bu kişiden içgörü kazanabilirsin. Ayrıca kendi düşüncelerini telepatik rüyalar yoluyla da iletebilirsin. Hatta bazı insanlar eylemlerini veya kararlarını etkilemek, başka birinin zihnine önerilerde bulunmak için telepatik rüyayı kullanır. Paylaşılan rüyalar. İki kişi aynı rüyayı gördüğünde buna ortak rüya denir. Paylaşılan bir rüya, her iki kişinin de aktif olarak aynı rüyayı görmesi, aynı ortamda olması ve birbiriyle etkileşimde bulunmasıyla gerçekleşebilir. Neredeyse bir rüyada buluşmak gibidir. Duru görü rüyalar. Psişik yeteneklerini tamamen benimsemiş kişiler düzenli olarak geleceği görebilen rüyalar görürler. Bu tür bir rüyada bir nesneye veya duruma psişik olarak bağlısın. Duru görü rüya genellikle belirli bir kişi, yer, nesne ve olay hakkında cevaplar veya bilgiler ararken ortaya çıkar. Artık ne tür psişik rüyalar gördüğünü bildiğine göre üçüncü gözünü güçlendirerek her rüya türünün avantajlarını tam olarak keşfedebilirsin. Ruh eşinle paylaşılan bir rüya görüyor olabilirsin ve rüya sonunda birbirinizi nasıl bulacağınız konusunda sana ipuçları veriliyor olabilir. Bilişsel rüya ile ileriyi planlayarak ve doğru eylemi gerçekleştirerek hayatının kontrolünü ele geçirebilirsin. Bunların hepsi keşfedilecek çok harika şeylerdir. Ancak üçüncü göz yeteneklerine tam olarak hakim değilsen, psişik rüya görmenin tehlikeli olduğunu da unutma. Psişik rüya görme, kendini ilerletmek ve hayatına tatmin edici değişiklikler getirmek için kullanabileceğin harika bir yetenektir. Fakat üçüncü gözün üzerinde yeterli kontrole sahip değilsen, psişik rüya görmenin istenmeyen etkileri olabilir. Örneğin, üçüncü gözün kontrolsüz kullanımı, rüya görürken başkalarının zihinlerine ve rüyalarına istemeden girmene neden olur. Gerçeği fanteziden ayırmakta zorlanabilirsin. İlk başta kendinden şüphe duyman normaldir. Ancak üçüncü göz yeteneklerinin kapsamını tam olarak anladığında normal bir rüya yerine gerçek bir psişik rüya gördüğünü anında anlarsın. Psişik rüyalarının çoğunu anlamayabilirsin. Üçüncü gözün sana gösterdiği şeyi yorumlayamazsan psişik rüyalar gerçekten boşa gider. Psişik rüya görmeye neden olan aktif üçüncü göz kıskanılacak bir hediyedir ve asla boşa harcanmamalıdır.